Otosafari'den herkese merhaba. Güneşli bir İstanbul gününde Ocak ayında şimdi Boğaz'dayız. Hakikaten güzel bir manzara var dışarıda. Biz de böyle güzel güneşli bir havayı es geçmeyelim. Bir araç incelemesi yapalım istedik. Şimdi arkamda gördüğünüz araç yeni nesil Ford Mondeo. Bu Mondeo'nun titanyum paketi. Bu aracın teknik özellikleri ve donanımı hakkında biraz bilgi aktarmaya çalışayım. Daha sonra da sürüş özellikleri, konforu vesaire gibi konuları değerlendiririz. Evet, başlayalım bakalım. Ford bu yeni nesil Mondeo'da 3 farklı motor seçeneği kullanıyor. 1.6 dizel 115 beygir gücünde, 2 litre dizel 180 beygir gücünde ve bu arkamda gördüğünüz araç gibi 1.5 ecoboost benzinli turbo 160 beygir gücünde. Dikkatimi çeken bir konu da bu aracın çok düşük devirde çok ideal bir tork üretiyor olması. Araç 1600 devirde 240 Nm tork üretiyor. Bu da önemli bir değer. Ben bu aracı ilk kullandığımda da bunu biraz hissettim. Araçla üzerindeki motor oldukça uyum sağlamış diyebilirim. Şimdi aracın donanım paketine biraz göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi katlanır ayna var. Onu bir göstereyim. Açıldı. İçine bakalım aracın. Sırasıyla anlatmaya gayret ediyorum. Araca bindiğiniz zaman öncelikle anahtarsız çalıştırma, anahtarı yanınızda tutmanız yeterli. Daha sonra aracı bu şekilde çalıştırdıktan sonra etkileyici bir gösterge paneli dikkati çekiyor. Hakikaten Mondeo'da çok şık bir gösterge paneli var. Fonksiyonel direksiyon kullanılmış. Burada cruise kontrol görüyorum. Limitör var tabii ki burada. Onun da özelliğini koymuşlar. Yön okları var her zamanki gibi. Buradaki yine multimedya ve navigasyon ekranına erişim sağlayan oklar var. Güzel bir bilgi ekranı. Direksiyondan vitese müdahale edebilme olanağı sağlayan vites kulakçıkları var. Bu aracın tasarım detaylarında piano black kullanılmış. Her yer çok şık, siyah gördüğünüz gibi. Ayrıca otomatik park özelliği var bu araçta. Biliyorsunuz bu araçta standart olarak sunulan bir özellik. Ford'un bu araçları iki aracın arasında park ettiğiniz zaman, bu park tuşuna bastığınız zaman otomatik park özelliği devreye giriyor ve araç kendini bu iki aracın arasına eğer sığabilecekse park ediyor. Bu önemli bir özellik. Güzel de bir özellik. Park problemi yaşayanlar için, söz gelimi benim kız kardeşim için hakikaten kullanışlı bir özellik olduğunu söyleyebilirim.
Mondeo'nun uzunluğu 4.87 ve otomatik park sistemini devreye sokabilmesi için %20'lik bir tolerans istiyor. Yani ortalama 5 metre dersek 6 metrelik bir alana ihtiyaç duyuyor. Yani önden arkadan 50 santimlik paylar bırakarak aracınızı olabildiğince aracın kullanabileceği bir park alanına rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Şöyle ki normalde bir park yeri aramak için öncelikle aracın bu park yerini saptaması için buradaki otomatik park sistemi düğmesine, buna park yardımcısı deniyor, basıyorsunuz. Park yeri aranıyor, ileri sürün adlı bir komut var. İdeal olarak 30 santimden yakın olmamak, 1 metreden uzak olmamak gerekiyor. Şimdi bakın, park yeri aranıyor, ileri sürün uyarısı geldi. Paralel park konumunu buldu. Stop uyarısı geldi. Direksiyonu bırakın, geri vitesi alın komutu geldi. Geri vitesi alıyoruz ve direksiyonu bırakıyoruz. Yavaşça geriye sürün uyarısı geldi. Gördüğünüz gibi direksiyona biz hiç müdahale etmeksizin araç gayet ideal bir yavaşça geriye sürün uyarısı devam ediyor. İleri vites alın uyarısı geldi. Zaten yeterince yakınlaştık. Direksiyonu gayet güzel sağa yapıyor ve şeridi de ortalayarak direksiyonu da en son düzelterek park konumuna alıyoruz vitesimizi ve aracımızdaki park pozisyonumuzu tamamlıyoruz. Otomatik park sisteminin şöyle bir özelliği daha var. Bu park yerinden bu araçla çıkmak istediğim zaman aracın vitesi park konumundayken tekrar otomatik park sisteminin tuşuna dokunuyorum. İstediğiniz yön için sinyal verin uyarısını veriyor. Bu uyarı şunun için: alışveriş merkezlerinde eğer aracın iki yanında boşluk varsa hangi yana çıkacaksanız size o yöne doğrultusunda yönlendiriyor. Bir takım yönergeler var. Direksiyonu bırakın, geri vitesi alın uyarısı geldi. Geri vitesi alıyorum. Gördüğünüz gibi direksiyon yine ideal konumu alıyor. Yavaşça geriye sürün uyarısı geldi. İleri vitesi alın. Kontrol sizde. Aracın ön araçla ilişkisinin kalmadığını gördüğü noktada kontrol sizde diyor. Siz de güvenli olarak çıkıyorsunuz. Otomatik park sistemi araçların gelecekte otonomlaşması, yani bağımsız olarak, sürücüsüz olarak seyahat edebilmek anlamında büyük önem taşıyor. Bu da bir nevi aslında dünyada böyle kabul ediyor. Araçları yarı otonomlaştırma, yani semi otonomus dedikleri yarı otonomlaştırma yönünde önemli bir teknoloji. Bu donanım özelliğinin standart bir araçta kullanıcıyla buluşturulması ise önem taşıyor. Oldukça avantajlı ve konforlu bir özellik olduğunu söyleyebilirim.
Otomatik park özelliğinden de dolayı sensör zengini bir araç olduğunu söyleyebilirim. Bu aracın her tarafında sensörler var. Aynı zamanda bu ESP, TCS gibi neredeyse tüm güvenlik sistemleri bu araçta uygulanmış. Kullanım konforunda dikkatimi çeken bir konu olarak arkada MacPherson'ın bağımsız süspansiyonları kullanılmış. Bu da aracı oldukça konforlu hale getirmiş. Araca bindiğim zaman ilk dikkatimi çeken şey gösterge paneli oldu. Hem analog hem dijital karakteristiği olan ortada renkli bir bilgi ekranıyla aracın fonksiyonlarına erişebiliyorsunuz. Şanzımana direksiyondan müdahale edebilme olanağı sağlayan bu vites kulakçıklarını önemsediğimi tüm incelemelerde söylüyorum. Şehir içinde veya uzun yolda araca böyle elinizi vitese götürmeden, motivasyonunuzu da yoldan ayırmadan vites kulakçıklarıyla müdahale edebilmek büyük avantaj sağlıyor. Ford'un Microsoft'la birlikte geliştirdiği Sync özelliği de var. Sync özelliği bilenler bilir. Ford'un sesli komut sistemi. Böylece sesli komutlarla aracın birçok fonksiyonunu yönetebiliyorsunuz.
Komut lütfen.
100.5'i aç.
FM 100.5 ayarlanıyor.
Evet, şimdi tabii ki telif hakları gereğince müziği size dinletmiyorum ama 100.5 ayarlandı. Şöyle bir şey deneyebiliriz mesela.
Komut lütfen.
Klimayı kapat.
Klimayı kapat.
Kapatıldı.
Komut lütfen.
Klimayı aç.
Klimayı aç.
Klima açıldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Navigasyon.
Navigasyon. Komut lütfen.
Adres ara.
Türkiye şehir ve adresi söyleyin.
İstanbul.
Birden fazla arama sonucu bulundu. Lütfen bir sıra seçin, örneğin sıra 1.
İptal et.
İptal ediliyor.
Gördüğünüz gibi neredeyse her komuta verecek bir yanıtı var. Pek de böyle biraz agresif, böyle gergin de bir sese benziyor. Yani insan çekinmiyor değil. Elektrikli bir el freni var. Bu zaten aracı park pozisyonu, drive pozisyonuna aldığınız zaman ayağınızı frenden çekip gaz pedalına dokunmanızla birlikte el freni devre dışı kalıyor. Aracı park ettiğiniz zaman da bir tuşla el frenine erişebiliyorsunuz. Koltuğun şu anda yükseklik ayarı oldukça ben biraz yukarıya aldım. Görüş açısını çok beğendim. Şehir içerisinde kullanırken de bana büyük avantaj sağladı. Konforlu bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şu eleştiriyi yapmak lazım lastik üreticilerine. Aracın üzerindeki kış lastikleri biraz sert hamurda oluyorlar. Dolayısıyla bu aracı sertleştiriyor ve şehir içerisinde kullanırken de ben bu araç niye sert diye baktım. Üzerinde kış lastikleri olduğunu gördüm. Kendi aracımda da bu problemi yaşıyorum. Lastik üreticileri bu lastiklerin hamurlarını mı ayarlıyorlar, ne yapıyorlarsa biraz daha yumuşak, soft, araç kullanımını sertleştirmeyen lastikler üretmeye gayret etsinler. Çok rica ediyorum.
Ortadaki bilgi ekranına bu yön oklarıyla erişebiliyorsunuz. Sağdaki yön okları ortadaki eğlence paketine, işte efendim radyo yani eğlence dediği, pusula var. Pusulaya erişmenizi sağlıyor. Kullanırsanız eğer diye telefona erişmenizi sağlıyor. 3 tane seçeneği var. Bu soldaki yön okları ise aracın yol bilgisayarı diyeceğimiz board computer'e ulaşmanızı sağlıyor. İşte ortalama hız, yakıt ekonomisi gibi bir takım değerlere de buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu da önemli. Aracın şanzımanı hakkında da bilgi vermeye çalışayım. Bu aracın üzerinde 6 ileri tam otomatik bir şanzıman var. Ford bu şanzımanı Amerika Birleşik Devletleri'nde Michigan'daki tesislerinde üretiyormuş. Ford'un Amerika pazarı için hazırladığı diğer araçlarda bu şanzımanın kullanıldığı bilgisine ulaştım. Bu da önemli bir özellik. Biliyorsunuz tam otomatik şanzımanlar kullanım ömrü açısından ve sürüş konforu açısından da benim daha çok tercih ettiğim şanzımanlar grubuna giriyorlar. Bu araçta standart olarak 7 hava yastığı sunuluyor. Sürücü, yolcu ve perde hava yastıklarının yanı sıra bir de sürücü için diz hava yastığı var. Bu aracın Tekno paketinde ise 9 airbag sunuluyor. Tekno pakette şöyle ilginç bir özellik dikkatimi çekti araç hakkında araştırma yaparken. Arkada oturan yolcular için emniyet kemeri hava yastığı Ford kullanmış bu Tekno paketinde. Hakikaten güzel bir özellik o da. Arkada oturan yolcuların da olası bir kaza durumunda güvenliğini böylece arttırmış. Şimdi bize gelenek oldu. Şimdi sağ koltuğa bir bakalım. Diz mesafesi bakıyoruz. Şimdi ideal konumda aracın diz mesafesi oldukça yeterli. Onu söyleyebilirim. Şöyle bakın. Oldukça geniş bir diz mesafesi var ve ideal konumda şu anda oturuyorum. Bir de arkaya bakalım şimdi. Ön koltuğumuzu ideal oturma pozisyonunda bırakmıştık. Arkada gayet ideal bir böyle diz mesafesi var. Tavan yüksekliği de gayet iyi. Yine bir kapalı karıştan yüksek. Tabi kış günündeyiz deyip aracın koltuk ısıtmalarına da şöyle bir baktım. Bu araçta farklı olarak oturduğunuz bölümü değil, sırt ve bel bölümü de ısınıyor. Yani şöyle göstereyim size. Yalnızca bu bölüm değil, hani sırt bölümü ve bel bölümü de ısınıyor. 3 kademeli olarak ısıtmalı koltuğu da kullanabiliyorsunuz. Benim çok beğendiğim, çok da kullandığım bir özelliktir. Hele hele deri döşemede koltuk ısıtma şart. Bunu özellikle söylüyorum. Hani deri döşemeli bir araç aldığınız zaman koltuk ısıtma mutlaka sorun. Bu araç kumaş döşemeli de olsa bu donanımı koymuşlar. Çok da iyi yapmışlar, sağ olsunlar.
Aracın İstanbul içi trafiğinde oldukça rahat bir kullanımı olduğunu söyleyebilirim. Şu ana kadar hani neredeyse gün boyunca keyifle seyahat ettik sıkışık trafiğe rağmen. Tepkimeleri ve performansı gayet iyi. Özellikle biraz önce bir ani frenaj yapma mecburiyetinde kaldık ve aracın fren pedalının reaksiyon düzeyinden ve hassasiyetinden oldukça etkilendim. Çok güzel. Bu ani frenajda dahi araç ABS'yi çalıştırmadı ve çok güvenli durabildik. Hiç mi eksisi yok diye soran olabilir. Şanzımanın yanındaki bu vitesin konumlarını gösteren burada bir aydınlatma yapılmamış. Bir ambiyans aydınlatması var aracın içerisinde. Kollarında, tutacakların içerisinde bu aralarda bir ambiyans aydınlatması var. Fakat işte burada bu aydınlatmayı yapmamışlar. Burada da yok bu ambiyans aydınlatması. Elektrik destekli direksiyonun hani aracı kullanırken bir konfor sağladığını söyleyebilirim. Hani düşük hızlarda trafikte oldukça yumuşak bir direksiyon. Şöyle göstereyim. Yüksek süratlerde ise anlamlı olarak sertleşiyor bu tabii ki belirli düzeylerde. Daha güvenli araç kullanmanızı sağlıyor. Çünkü bazı araçların şehir içi trafikte, trafik yoğunluğunda dahi direksiyonun sert olması hem yorucu oluyor hem de araç kullanırken manevra yeteneğini de biraz kısıtlıyor. Bu önemli bir özellik. Şoförlü kullanmak isteyenler olursa arkada insan böyle bir hani rahat ediyor yani, güzel böyle hani rahat seyahat edilir bunda uzun yolda ya. Evet, gördüğünüz gibi camlar simsiyah, güzel böyle. Hani hiç öyle cam filmi soldu, muayeneden geçmedi gibi dertleri yok. Perdeleri çekince içeride neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Hani silüetler bile görünmüyor şu yakınlıktan baktığım zaman. Bu da güzel bir donanım aslında. Ford Mondeo'yu incelemeye devam ediyoruz. Şimdi de İstanbul Park'a geldik. Maalesef biraz yağış başladı ama biz yağışa rağmen çekimleri sürdürüyoruz. Evet, Mondeo'nun teknik özellikleri hakkında, motor seçenekleri hakkında size bilgi vermiştim. Bugün birazcık pek de görünmeyen özellikleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu araçta bir anahtarsız çalıştırma olduğunu söylemiştim. Fakat bir de bu araçta bir MyKey özelliği var. Bu Ford'un teknolojisi MyKey özelliği. Ne anlama geliyor? Bu araçta size bir tane ana anahtar var. Bir de bunun diğer yedek anahtarı var. Bu yedek anahtarı eğer şirketinizde kullanıyorsanız, çocuğunuz kullanıyorsa veya aracınızı birine emaneten veriyorsanız, araca bazı kısıtlamalar getirmek istiyorsanız yedek anahtarı vererek kısıtlamaları aktif hale getirebiliyorsunuz. Nedir bu kısıtlamalar? Hız limiti belirleyebiliyorsunuz. Yanı sıra ses sisteminin sesini belirli bir dereceden sonra açmamasını sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla aracınızı kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi hiçbir incelemede yapılmaz ama bu araçta enteresan bir özellik daha var. Şimdi bu aracın Ön cam silecekleri. Bakınız. Normalde bu silecekleri böyle yaptığınız zaman bunun içinde bir dişli mekanizması vardır. O dişli mekanizmasını maazallah sıyırırsınız, bozarsınız, yandınız. Bütün işe sökülmesi lazım. Ekseriyetle de bu sileceklerin sökülmesi için buradaki panelin sökülmesi lazım. Altında silecek motoru vardır, onun öyle efendim dişlileri vardır falan, bir sürü iştir. Şimdi bakın bunda silecekleri böyle istediğiniz pozisyona getiriyorsunuz farz edelim ki. Bir de daha zor bir pozisyona getirelim. Mesela şöyle bir pozisyona getirelim. Şimdi ne yaptık? Bak şöyle birbiriyle örtüşen bir pozisyona getirdik değil mi? Şöyle normalde bu ne yani? Böyle silecek mi olur? Olmaması lazım. Evet. Bakın şimdi. Aracı çalıştırıyoruz. Ben şimdi sileceği göstereyim. Aracı da çalıştırayım. Gördüğünüz gibi silecekler en ideal konumu bularak öncelikle dışa doğru açıldı. Daha sonra olması gereken standart pozisyonuna toplandı. Şunu da anlıyoruz. Bu silecekler de sensörler yoluyla kontrol ediliyor. Bu da hiçbir araç incelemesinde söylenmez ama benim dikkatimi çekti. Bu videoda da aktarmak istedim. Bir de Mondeo'nun bagajına bakalım. Açalım. Şöyle kumandaya çift tıklayarak açabiliyorsunuz. Bu sedan modeli. Katalog bilgisi paylaşayım öncelikle. 429 litre bir bagaj hacmine sahip bu araç. Oldukça yeterli görüldüğü gibi. Kocaman. Yani şöyle kocaman bir şemsiyeden biraz ölçek de vermek lazım. Bu kamera biraz dış bükey olduğu için bazen böyle göremedik falan diyenler oluyor. Bu 429 litre. Valla bana ana hatlarıyla yeterli bir bagaj hacmi gibi geldi. Şunu da söylemek lazım. Bu araçta bir tam boy stepne var. Biliyorsunuz yeni nesil araçların birçoğunda artık küçük stepneler çıkıyor. Bunda tam boy stepne var ama stepne gizlenmiş. Bu bagaj hacmi dediğimiz konu şu anda sizin gördüğünüz net olarak, yani brüt değil. Şimdi bazı araçlarda bu stepne yuvasını, havuzunu da bu hacmin içerisine katıyorlar. Ve diyorlar ki bagaj hacmi 560 litre falan. Öyle bir şey yok. Yani ben stepne havuzu bagaj hacmi olarak beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Ben kullanacağım net alana bakarım. Bu 429 litre. Bunun hatchback versiyonunda 459 litre bagaj hacmi var. Bir de bunun SW yani station wagonu var. O da 489 litre bagaj hacmine sahip. Evet, bagaj konusu da böyle. Şimdi bakalım başka ne var? Ya şimdi biraz önce bagajı göstermek için açarken bir şey dikkatimi çekti. Bu bagaj kapağı oldukça hafif bir malzemeden üretilmiş. Neymiş diye bir baktım. Ford burada magnezyum alaşımlı bir materyal kullanmış. Bak şöyle de hissediliyor. Şimdi bu aracın çamuruna vurduğunuz zaman daha böyle tok bir ses geliyor. Yani biraz tuhaf oldu böyle inceleme ama hani karpuz seçer gibi.
Bagaja bakınca bagaj kapağına, motor kapağına da bakmamak olmaz. Tamamen alüminyum alaşımlı materyalden oluşturulmuş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aracın hafifletilmesi olayı çok önemli. Çok basit kilogram dilimleri bile aracın performansına, yakıtına olumsuz yönde etkiler yapıyor ya da olumlu yönde. Dolayısıyla motor kapağının hafifletilmiş olması yakıt ekonomisine de katkı sağlıyor. Bu da önemli bir detay olarak kalsın. Ford yeni nesil tüm araçlarında, bu ticari araçlar da dahil olmak üzere bu yeni nesil ön ızgarayı kullanmış. Bu trapezoid ön ızgara, yani yamukumsu bir ön ızgara anlamına geliyor. Bayağı bir karakteristik kimlik kazandırmış. Burada bir Power Dome adını verdiği tasarım detayı kullanmış. Bu aracı hem biraz daha böyle sportif bir görünüm sağlıyor hem de kozmetik olarak da katkıda bulunuyor. Şık olmuş. Bir de öndeki farlarla beraber biraz daha böyle agresif bir kimliğe bürünmüş diyebilirim. Ana hatlarıyla tasarım detayları da böyle. Oto Safari'nin bu bölümünde yeni Ford Mondeo'yu inceledik. Bana marka elçisi Deniz sağ olsun eşlik etti video boyunca. Bizi Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ford'un test sürüşleriyle ilgili bir uygulaması da var. Direksiyondabenvarım.com mikro sitesi üzerinden formu dolduruyorsunuz. Sonra marka elçileri sizi arıyor ve test aracını bulunduğunuz noktaya getiriyor. Böylece Focus ve Mondeo'nun test sürüşlerini yapabiliyorsunuz. Direksiyonda Ben Varım uygulaması İzmir'de başladı ve İstanbul'da devam etti. Test otomobilleri şu an Ankara'da. Mikro siteyi ziyaret edin, test sürüşüne katılın.